İyi akşamlar dostlar. 20 Ağustos 2025 sabahleyin seans açılmadan 9'u 1 geçe kamu aydınlatma platformuna DMR Unlu Mamuller Üretim Gıda Toptan Parakende İhracat AŞ'den sermaye arttırımı işlemine ilişkin bildirim geldi arkadaşlar. Hisse şu anda saat 6 civarında %2'nin üzerine eksi de onu söyleyelim. Yani hisse pek arkadaşlar hoş karşılamamışlar gibi gözüküyor ki baktığımız zaman ciddi anlamda zaten yükseliş trendi. Son 3 ayda arkadaşlar %56 yükselen bir hisseden bahsediyoruz. Ama haberi pek de sevmiş gibi gözükmüyor. Bedelsiz sermaye artırımı için yönetim kurulu kararı. Şimdi bedelsiz sermaye artırımı aslında küçük yatırımcının sevdiği, hatta bazen dönem dönem arkadaşlar hisselerin artış sebebi olarak karşımıza çıkıyor. Neden? Çünkü cebinden 5 kuruş para çıkmıyor arkadaşlar. Yani şirket kendi kendine yeterli diye düşünülebiliyor. Dışarıdan herhangi bir finansmana ihtiyacı görmüyor diye düşünülebiliyor. Bu yüzden de şirketin güvenilir olduğu iması doğuyor arkadaşlar. Ama tabi bu ise şu anlık en azından bugünlük yaramış gibi gözükmüyor bu haber. 185 milyon 300 bin sermayesini 1 milyar 482 milyon 400 bin liraya çıkaracak. Gördüğümüz kadarıyla arkadaşlar %700, bakın %700 bedelsiz sermaye artırımı karşımıza çıkarıyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar şirket için ama dediğim gibi bugünlük herhangi bir şekilde olumlu karşılanmış bir durum yok. Dediğim gibi arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan üye olursanız özel videolarım destek 3 ve üzeri paketlerde özel videolarımı izleyebilirsiniz. Bunun dışında haftada 2 hisse, 4 hisse ve 6 hisse paketleriyle arkadaşlar hisselerinizi teknik olarak değerlendirebilirim. TikTok'taki arkadaşlar da profil sayfasından abonelik kısmından arkadaşlar abone olarak da haftada bir hisse ve videoları izleme hakkına sahip olabilirler. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.